Merhabalar dostlar. Bu videomuzun konusu ev güvenliğinde domuz kurşunları ve şavrotinler, daha doğrusu domuz kurşununun zaman zaman bahsediliyor olan durdurma etkisi, yani önleyiciliği. Önce temelde bir bakalım. Zaman zaman pek çok videomuzda da gördüğümüz. Mesela Gualandi tip bir kurşun. Özellikle hedef atıcılarının çok tercih ettiği, az düştüğü kabul edilen, biraz daha hızlı gittiği kabul edilen, yani kısacası dediğim gibi hedef atışında özellikle çok tercih edilmiş ama domuz avlarında da artık gayet yaygın olarak görüyor olduğumuz oldukça tutulmuş bir tek kurşun tipi. Brenneke kurşun. Çok ünlü ve çok eski bir tasarım biçimi. Dünyanın her tarafında çok tutulmuş, ayrıca gene hızlı, az düşen hassas bir kurşun tipi diye bilinir. Foster tip kurşun. Hafif oval kafasıyla, minik bir hava çukuruyla çok etkili, aynı zamanda ortalamada oldukça standart kabul edilen bir kurşun tipi. Özellikle Amerikan kurşunlarda da karşımıza çok çıkar. Ayrıca hava çukuru biraz daha derin olan hollow pointler şeklinde de gene yabancı menşeli kurşunlarda karşımıza çıkabilen gene çok kullanılan bir kurşun tipi. Bu gene yerli bir kurşun. Bir dönem üretilmiş olan, dışı çok ince bakır kaplı, özellikle büyük av, büyük avda kurşun hedefe vurduğu zaman bu dışındaki çok ince zar gibi bakır tabaka, toz gibi kurşunun vurduğu deliğe bulaşıp hem kapanmasını engelleyen hem de özellikle iltihaplanmak suretiyle hani büyük avın yaralı kurtulmamasını sağlayan ama sonrasında sanırım pek üretimde herhalde kalmamış bir kurşun. Bazı üreticilerde gene, hatta bir üreticimizde oldukça çok karşımıza çıkan, malzeme olarak da piyasada bulunan düz kafalı, hava çukuru derin ve büyük bir tek kurşun.
Tek kurşunların özellikleri. Hedeflerine vurdukları zaman bu içi oyuk kurşun şekilleri sayesinde özellikle kemik gibi şeylere çarpmaları durumu dahil kafalarının hızlı bir şekilde içe çökebilmesi, ardından bu yüksek bir etki gör göstermesi ama aynı zamanda özellikle neden kurşundan yapılır konusunda kurşun çekirdeğin hedefe çarptığı an itibariyle bu yumuşak yüzeyle hedefe basınç uygularken gücünü yüzeye uygulayıp aynı zamanda itmesiyle oluşan durdurma yani önleme etkisiyle de özellikle bahsettiğimiz ve sırf bu nedenle özellikle büyük hayvan avında çok da öne çıkarttığımız bir kurşun tipi. Güvenlikte özellikle durduruculukla karşımıza çıkar. Bu karşınızdaki hedefin en azından yere düşeceğini gösterir. Yani bununla vurulan hedef ayakta kalamaz. Şimdi tahrip edici etkisi bir tarafa, burada bahsettiğimiz şey özellikle durdurma. Yani av tüfeklerinden bunu karşınızdaki hedefe attığınız zaman bu karşınızdaki hedefin hem üzerinize gelmesini engeller ama aynı zamanda av tüfeğinizde çok çeşitli mühimmat tiplerini atabilmeniz bu anlamda sizi av tüfeğine yönlendirir ve ayrıca kamusal açıdan eğer düzen sakınca görüyorsa aynı zamanda av tüfeğinin piyade tüfeği olarak o performansla kullanılamayışı yüzünden ister istemez toplumu aynı zamanda kısa mesafeli savunma atışlarına yönlendirir. Bu özellikle ev güvenliğinde av tüfeklerinin tercihini biraz daha arttırır ve güvenlik seviyesini daha yükseltir. Özellikle karşıdaki hedefin bununla vurulması durumunda ayakta kalamayışı konusu işte burada çok öne çıkan bir konudur. Bir de şavrotinler konusu.
Mesela şurada gördüğünüz dokuz misket. Bunların her biri ortalama dokuz milim bir mermi çekirdeği. Gücü veya civarı bir güçte olarak tavsiye edilmekle beraber bunların kendilerinde bir durduruculuk ummayız. Buna karşılık yedi sekiz metre gibi ev içi atışlarda, yani dört duvarın müdafasında bir elin avucuna falan toplanabiliyor oluşları nedeniyle hem çok etkili bir dağılımla hedefi vurmak, aynı zamanda misketlerin sayısı yüksek vuracağı için aynı zamanda belli bir önleyicilik gene umut ederiz. Ama buna karşılık öyle bir tanesinden iki tanesinden de genellikle durduruculuk pek umut etmeyiz. Bu anlamda eğer dört duvar sınırının dışına çıkar da mesela camdan dışarı evde girmiş hırsıza arkadan ateş etmeye kalktığımızda tak tak gönderirsek fişek başına dokuz misket. İşte o zaman etrafa dağılacak misketler caddelerdeki, sokaklardaki insanları vurma ihtimali büyüktür. Araçlardan içeri girebilir, tabii ki camlardan içeri girir, evlerinin içindeki insanlara kadar pek çok çeşitli, kısacası ciddi yaralanma ve ölüm risklerine yol açabilirler. Bu sebepten dolayı zaten şavrotin bir av fişeği değildir. Açık alanlarda zaten kullanılmaması özellikle tavsiye edilir. Eski bir zamanda Amerika'da özellikle pompalı tüfeklerle meskenlerde, müdafalarda ve polis operasyonlarında kapalı mekanlarda yakın mesafeden, kalçadan müdafaa atışlarıyla sonraki zamanlarda kalçadan atışların yerini özellikle omuzdan hedefe atışların yer almasıyla gerek sivillerin gerekse kamunun yönlendirilmesiyle doğrudan devamlı omuzdan tüfeği sürerek ama operasyon yapan polislerle, gerekse evin içinde devamlı omzunda Dört duvarın güvenliğini sağlayan kişilerin savunma tipi atışlarına uygun bir mühimmat olarak kabul edilir. Yani sokak savaşı sokaklara daha sonra taşabilecek atışlar için değildir. Sokakta kullanılması ancak güvenlik kuvvetlerinin elinde veya sivillerden daha doğrusu arındırılmış, boşaltılmış, güvenli hale getirilmiş sokaklarda ancak kullanılabilecek bir mühimmat tipidir. Çok kolay sekmesi nedeniyle çevredeki evlerde ciddi sorun yaratır. Üstelik tane bazına düştüklerinde her ne kadar durduruculuk beklemiyorsak bile dokuz milimetre ve civarı çapları nedeniyle yaralayıcı ve ölüme sebebiyet verici, özellikle fişekler oldukları kesinlikle kabul edilir. Zaten av fişeği değildirler, açık alanlarda kullanılmaları yasaktır ve avda kullanılmaları yasaklanmıştır. Durduruculuk bekliyorsanız ya tek kurşun ya dört duvarın müdafasında şavrotin kullanmak uygundur. Eğer kapıdan dışarı taşarsa çevredeki insanlara zararı bir yana, bir apartmanın içinde bile en fazla apartman boşluğunun dışına taşmamak kaydıyla, yani insanlara ulaşmamak kaydıyla ancak kullanılabilecek bir mühimmat tipidir. Yüksek sayıda vurması durumunda ancak önleyicilik umut edebildiğimiz bir mühimmat tipidir. Bu sebepten dolayı hassasiyet gerekir şavrotin atışında. Bilgi gerekir. Sosyal sorumluluk kesinlikle bilinmeli. Çünkü insanlara zarar verilmemeli çevreye ve haliyle silah kültürü. Kişinin silah kültürü konusunda oldukça bilgili olması da gereklidir. Mesken müdafasından fazla bir işe yaramaz. Oysa ki bir kuyumcu bile rahatlıkla dükkanına bir pompalı tüfek koyup şavrotinleri basıp bir hırsız gelirse arkasından şehrin işlek caddesi üzerindeki bir dükkanından çıkıp arkasına belki ateş etmeyi bile düşünebilecektir. Böyle bir durumu bir düşünsenize. İnsanların kalabalık yaşadıkları yerlerde veya kalabalık bulundukları yerlerde, toplu bulundukları yerlerde şavrotin atışı çok tehlikelidir.
Kapalı mekanlarda alan müdafası içindir. Ne av içindir, ne açık alan içindir. Hedef atışı için uygun olan tek kurşundur. Ortalama olarak yüz metre kabul ettiğimiz mesafeye kadar, üstelik durdurucu ve önleyicidir. Tek kurşunlar güllelerden farklı olarak aynı zamanda doğrudan hedefe veya civarına gidebilmek aynı zamanda özelliğine sahip oldukları için biraz daha güvenlidirler aynı zamanda güllelere kıyasla. Bu sebepten dolayı tek kurşun ve şavrotin bilyalarının ev güvenliğinde ve mesken güvenliğinde özellikle ne işe yarayabileceği ve durduruculuk özelliğinden, önleyicilik özelliğinden nasıl yararlanabileceğimiz üzerine bir video yapmak istedim size. Kırsalda bile en fazla evinizin dışında, arazide, bahçenizde gibi yani sınırlı alanlarda kısa mesafeli atışlarda kullanmak üzere tasarlanmış bir mühimmat tipidir. otuz otuz beş metrenin üzerinde grupmanını bile kabul edilebilir görmediğimiz bir fişek tipidir. Çünkü aynı zamanda açılması sabit açılma değil, artarak açılma şeklinde olduğu için hafif bir kavis çizerek açılır. Açıldıkça daha fazla açılır. Bu yüzden çevreye zararlı ve sakıncalıdır. İnsanların dediğim üzere toplu olduğu yerlerde, yakın çevrede evler olan yerlerde, sokaklarda gibi yerlerde kesinlikle kullanılmaması, kullanılıyorsa eğer kamusal bir güç ile sokakların boşaltılması, güvenli hale getirilmesi gereklidir. Evet dostlarım, bu anlamda özellikle ama can derdi, ama can derdi deyip ne yapalım şavrotin vazgeçilmez diyenlere özellikle bir yol göstermek, ayrıca bilgi kirliliğine yol açmamalarını önermek üzere böyle bir video yapmış bulunmaktayım. O kadar çok korkuyorsanız zaten gerçekten e başka bir yol bulmanızı öneririm artık, nasıl bir yol bulacaksanız. Veyahut silah kültürü, sosyal sorumluluk ve bilinçli silahlanma anlamında işte bu gibi bazı ölçülere kesinlikle dikkat etmenizi öneririm. Evet dostlarım, bu videoyu biraz kısa tutup sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik sizlere hoşça kalın demek istiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kazasız belasız günler diliyorum. Ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın.